Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Goal Battle oynuyoruz. Evet, ben de yeni yükledim oyunu. Arkadaşlar, gerçekten de güzel bir oyun. Biraz oynadım, öğrendim. Şöyle size takımımı göstereyim. Yeni başladım zaten. Arkadaşlar bunun adı şeydi ya. Arkadaşlar bu Courtois. Bu da bakamıyorum, güzel. Bu da şeydi. Arda Güler. Bu da Ronaldo baba arkadaşlar. Goat. Bu da bir tane kız futbolcu vardı, adını unuttum, işte o. Bu da arkadaşlar Alex. Yani Alex değil, burada yanlış yazmışlar. Kenan Yıldız arkadaşlar. Maç yapalım. Arkadaşlar bu arada 100 abone çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Please yani, please. Şöyle hamleye basılı tutarak adamı öldürdü Kenan. Şimdi Ronaldo, Goat, Goat, Goat vurdu. Kaleci kurtardı. Bir daha. Cristiano Ronaldo. Kenan, Kenan aldı. Kenan öldürdü adamı. Kenan şık çalımlar. Kenan bir şut ve kaleci inanılmaz. Kenan bir daha. Kenan Yıldız. Bizim kaleye resmen top gelmiyor. Bam. Kenan ve şimdi o kız futbolcu aldı. Şimdi Goat. Goat mı değildi bu? Kimdi bu? Bu dayı kimdi? Dayının adını unuttum. Evet, şimdi aldı Kenan topu. Kenan koşuyor. Kenan. Kenan Yıldız Tsubasa direkten Kenan bir daha adama çarptı. Bu ne bu ne? Oha. Ve kalecimiz bizim Kurtağa bayıldı. Kurtağa ne yapıyor? Kurtağa, Kurtağa yeme Kurtağa. Aga be. 3-1. Ama 7 saniye kaldı. İşi de bitti. Yani arkadaşlar. Bam! Bam! 4-1 oldu. Ne oldu? He? Şükür şükür yapıyordun bize. Bitti. Ben oynamıyorum artık. Ve kazandık arkadaşlar maçımızı. 4-1. 4-1. 4-1 oluyor. Şu anda skor 4-1. Şuradan alalım. Gümüş sandık ne çıkacak acaba, merak ediyorum. Oo.
Leon çıktı. <laughs> Evet, çıkıyoruz menü. Buradan o reklam çıkacak sandım, ödüm koptu. Evet arkadaşlar, burada Andres diye bir futbolcunun şeyi geliyor yani. Andres'in kartı geliyor. Şimdi buradan bu Clio diye birine bunu yükseltiyoruz arkadaşlar. Evet. Takımımız şu anda mük arkadaşlar. Çıkalım. Çık! Ne ödül veriyor ya. Çok az ödül verdi cidden de. Çık. Evet. Bu kadar mı? Evet, devam. Arkadaşlar lütfen ama lütfen abone olun. 100 abone o kadar az kaldı ki. 100 abonede Cuphead gelecek. Evet, 100 abonede Cuphead çekeceğim arkadaşlar. Öyle bir şey koydum. 100 abonede Cuphead çekeceğim. Evet, söz. Söz 100 abonede Cuphead gelecek. Oh. Helal Muslera. Şimdi kız. Kız. Kız gidiyor. Kız yoruldu. Kız kız ve gol. Tam 90'a. Kız. Hadi bunun adını kız koyuyorum. Kızın adını kız koydum. Çok yaratıcıyım değil mi? Evet, Kenan vurdu. Tokat attı. Şimdi kız aldı topu. Kız bu kimdi? Bu şeydi ya. Adını unuttum. Ya kardeşim bak. Hop. Ve bir şut geldi ya. Kaleci bir daha. Bizimki kurtardı. Direkten döndü. Ne oluyor? Ateş topu ve gol. Yine kız attı golü. Şey fark ettim bu arada, maçlar neden bu kadar kısa sürüyor? Kenan aldı topu. Verdiği asistini yedi. Bu kimdi? İbrahimovic diyelim buna da. Goal Battle bir dakika, çık çık. Ya da boş ver, çıkma çıkma ya. Ya neyse, boş verin arkadaşlar. Markete yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş bakalım. Bizim 33 tane şeyimiz var. Bence daha markete girmeyelim, evet. Oyna dedik. Goal Battle. Goal Battle. Supreme diye birisi. Türk. Hamle diyoruz. Hamle diyoruz. Kenan aldı topu. Kenan bir maçta da ben gol atmazsam kıyamet kopacak diyor ve Kenan attı.
Tamam arkadaşlar, ben ismi buldum. Şimdi bu Kenan. Şu da Arda, bakın arkadaşlar. Arda. Arda Güler kurtardı. Şimdi Goat geliyor. Goat. Goat, Ronaldo ve Sü. Gol attı. Asisti de tabii ki de Arda Güler yaptı arkadaşlar. <gasps> Sen göreceksin gününü. Sen gününü gör. Aa, atamadım. Kenan öldürdü adamı. Kenan gol. Kenan yine direkten döndü. Power shot atamadı. Kenan. Kenan ne oluyor? Ekran karardı. Tabletime bir şey oldu. Kız aldı topu. Kenan. Kenan'a da atamadı. Kenan kaleci direkten kaleci ve gol. Neler oluyor hayatta? Ve gol. Kenan Yıldız tekrardan Arda'ya verdi. Arda'ya veremedi. Ronaldo'ya verdi. Şimdi neler oluyor? Ve Arda Güler kaptı topu. Arda Güler tam vuracakken oyun bitti. Arkadaşlar birinci olmamız lazım. Az kaldı, bir puan. Şunları topayım. Topayım ne ya? Toplayayım. Türkçe unuttum. Bunu almamışım. Arkadaşlar takımımıza yeni bir oyuncu geldi. Evet geldi. Onu takacağım şimdi. Onu da şu kızın yerine takacağım arkadaşlar. Evet. Ana menüye gelelim. Menüye niye gelemiyoruz? Evet, menüye geldik. Bu niye hala gelmemiş? 12 kart vermedi bundan bize ya. Evet neyse. Sinirlendim. Ronaldo'yu 10 seviye yapıyoruz arkadaşlar ve Ronaldo 10 seviye oldu. Arkadaşlar Ronaldo 10 seviye. Ya çık şuradan, Allah Allah. Sinir etme beni. Sinir etme. Devam ediyoruz. Pinergi ve Pinergi diye biri geldi. Al sana Kenan. Kenan var ya. Uf. Arda, Arda, Arda ve gol. Arda Güler. Arda Güler ne yapıyorsun? Arda Güler'den müthiş. Demek öyle ha. O zaman Goat geliyor. Goat geliyor. Goat. Ne oldu? Ha? Aynı golü attım seninle. Ne oldu? Biz de bebek sanma.
Ah, ölürsün böyle işte. O da beni öldürdü. Ne oluyor? Ve kaleci kurtardı, mükemmel. Hop hop. 2-2. Nerede bizimkiler? Bizimkiler yok. He, Arda Güler. Oo. Arda. Arda koşuyor. Arda bam dedi ve 90'a ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Orada karşımızdaki de yabancıymış ya. Türk gücü. Kenan ne yapıyorsun? Kenan Arda'ya verdi. Arda Güler. Arda Güler kaleci kurtardı. Arda tekrardan ve gol. 4-2. Mükemmel bir gol. Ve maç bitiyor. Tekrardan biz kazandık. Ve birinciyiz amatör liginde. Çok büyük bir başarı amatör liginde. Yeah. Evet, amatör liginde birinciyiz. Buradan hemen alalım şu 600 altınımızı. Evet, 600 altınımızı aldıktan sonra buradan çıkıyoruz. Menüye gelelim ve videoyu bitirelim. Ücretsiz ya, özellik verdi, bir dakika. Özellikler nerede? Ha, güçler. Ama bunu takamıyoruz. Neden? Neyse, zaten bir kez süper güç yükselt. Yükselttim abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu buradan ve iki seviye oldu. Oo, güçler falan geliyor. Bunu seçtik bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şunu da şey yapayım. Şu Kurtuğa'yı da yükseltelim arkadaşlar. Bitiremiyorum videoyu. O kadar çok ödülleri açıyorum. Bak yine veriyor. Evet. Çıkart buradan. Niye çıkmıyorsun? Yine sandık verdi. Ve Messi gelsin artık ya Messi. İki tane vermiş. Bir tane kaldı Messi'den. Arkadaşlar, eğer bu videoyu beğenirseniz herhalde öbür videoda Messi'yi açacağız arkadaşlar. Ve bugünlük benden bu kadar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.